Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana ilimizin Kurban Bayramı namaz saatine iki bin yirmi iki senesi için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Adana için Kurban Bayramı'nın vaktini, namaz vaktini sizlere aktaralım. altıda yani altı çift sıfırda tam altıda Kurban Bayramı namazı Adana'da kılınmaya başlayacak. Bildiğiniz gibi Kurban Bayramımızın tarihi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü on Zilhicce bin dört yüz kırk üçe tekabül ediyor. Buradan e, Kurban Bayramı tarihini ve Adana için namaz vaktini öğrenmiş olduk. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.